Miras hissesine haciz müzekkeresi örneği. Adana. birinci İcra Müdürlüğü. Dosya numara, X esas. Seyhan Tapu Sicil Müdürlüğü'ne. İlgi, X tarih ve bin iki yüz yirmi bir yevmiye sayılı yazınız. Alacaklı X vekili A V X A X Y T L, faiz ve masraflar hariç, ödemeye borçlu bulunan X'ün, babası, X oğlu, X'dan intikal edecek gayrimenkullerin miras hisselerine X tarihinde ilgi sayılı yazınız ile haciz konulmuştur. Ekli gayrimenkullerin mirasçılar tarafından müşterek mülkiyete çevrilip çevrilmediği ve müşterek mülkiyet kurulmuş olması halinde borçlu X'ün gayrimenkullerdeki hissesinin çıkarılarak müdürlüğümüz dosyasına gönderilmesine alacaklı vekilinin talebi sebebiyle karar verilmiştir. Karar gereğince işlem yapılarak neticenin müdürlüğümüze gönderilmesi rica olunur. Tarih. Eki, X'e ait gayrimenkul tapu kayıtları. Not, elden takiplidir. birinci İcra Müdürü. Türkiye Cumhuriyeti. Adana. birinci İcra Müdürlüğü. Dosya numara, X esas. Seyhan Tapu Sicil Müdürlüğü'ne. İlgi, X tarih ve bin iki yüz yirmi bir yevmiye sayılı yazınız. Alacaklı X vekili A V X A X Y T L, faiz ve masraflar hariç, ödemeye borçlu bulunan X'ün, babası, X oğlu, X'dan intikal edecek gayrimenkullerin miras hisselerine X tarihinde ilgi sayılı yazınız ile haciz konulmuştur. Ekli gayrimenkullerin mirasçılar tarafından müşterek mülkiyete çevrilip çevrilmediği ve müşterek mülkiyet kurulmuş olması halinde borçlu X'ün gayrimenkullerdeki hissesinin çıkarılarak müdürlüğümüz dosyasına gönderilmesine alacaklı vekilinin talebi sebebiyle karar verilmiştir. Karar gereğince işlem yapılarak neticenin müdürlüğümüze gönderilmesi rica olunur. Tarih. Eki, X'e ait gayrimenkul tapu kayıtları. Not, elden takiplidir. birinci İcra Müdürü. Türkiye Cumhuriyeti. Adana. birinci İcra Müdürlüğü. Dosya numara, X esas. Alacaklı vekili geldi. İçeriğin bu kısmını sadece kıdemli üyeler görebilir. Yazının kısıtlı bölümlerini okumak için üye olunuz. Kullanıcı adı, parola, kayıt ol şifrenizi mi unuttunuz? Alacaklı vekili. Avukat Saim İNCEKAŞ Turhan Cemal Beriker Bulvarı, Ziya Algan İş Merkezi numara, dokuz K, beş D, kırk bir, sıfır bir sıfır bir sıfır Seyhan, Adana. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.